Bu yer fıstığı tohumluk. Daha önce hiç yer fıstığı ekmedim. Bu yıl denemek istiyorum. Şimdi şu görünen alanda biraz patates var. Şuraya sığmayınca dün yaptık. Dün ektik patatesleri. Şu alanda patates var şöyle. O alana sığmayınca buraya, geri kalanı buraya ektik. Şimdi onun yukarısına doğru böyle sırayla yer fıstığı yapacağım biraz. Oturak fasulye. Şu kısma doğru şöyle. Buraya mısır saçtık dün. İçinde mısır var. Bizim burada deli ak mısır denen bir mısır. Beyaz, büyük. Büyük somaklar olan şu alanda. Aralarda yani çok seyrek mısır olacak burada. Aralarında fasulye olacak bol miktarda. Buraya da dün buraya da mısır, fasulye ve karakabak. İçlerine biraz ayçiçeği saçtık. Köy mısırı. Şimdi yer fıstığı yumrulu, yani toprak altında yumru vererek çoğalan bir yemiş olduğu için mecburen yumuşak toprak lazım. Hatta kumlu toprak olsa daha güzel olur ama bu kadar yumuşak buradaki. Yani en fazla bu kadar iyi. Bence olur diye düşünüyorum ben. Daha önce denemedim dediğim gibi. Ama bu sefer olacağını düşünüyorum. Ya biz nasip deyip atalım da gerisini doğa anaya bırakalım.
Şimdi tarife göre yaklaşık bir karış arayla özellikle yan yatıracağız. Yan duracak. Yan çok fark eder mi onu da bilemedim de. Şimdi bunları en fazla 4 parmak kadar, şöyle 4 parmak kadar gömmemiz gerekiyormuş. Yüzeye çıkana kadar, aynı patates gibi. Patateste de şimdi yüzeye çıktıktan bir zaman sonra dibine toprak çekersiniz. Dibine bir toprak yığını yaparsınız. Aynı sistem bunun için de geçerliymiş. Tarif edilene göre öyle. Deneyip öğreneceğiz hep beraber ya. Bakalım.
Güneşe azıcık devrilsin. Bir de can suyu veririz birazdan. Fıstıkların ıslak oluşu bir süre idare eder ama işte bu tam güneş biraz daha devrilince, yani gün batımı saatlerine doğru, şu an ikindi vakitleri ama bir can suyu verirsek daha güzel olur. Şimdi biz geçelim fasulye işine. Şimdi bunun üst kısmına da şöyle şu üst kısma doğru da fasulye yapacağız nasıl olursa. Oturak fasulye yapacağız. Ben ocak yapalım diyorum. Annem sıra yapalım diyor ama bakalım. Şimdi bu kanal açma işi gayet iyi gidiyordu. Ta ki şuraya kadar. Orada bir böyle bir yay çizmeye başladık şurada. Şöyle. Şu aşağı iyiydi. Neyse çok sorun değil. Birkaç sıra daha çekelim. Hava da günler sonra gayet iyi sıcak oldu.
Şimdi burada benim normalde geçen ay attığım şeyler vardı. Baklalar, eşek baklası dediğimiz, hos bakla dediğimiz. Biraz gürültüye gitmiş buralar sürülürken. Nerede? Otundan arındıracağım. Tabi burada öyle bir temizlik işi daha var. Bayağı ot temizleme işi çıkmış bize. Tabi aralarda kalmış çünkü. Şöyle. Şöyle. Otunu temizlersem bir iki yağmur gördükten sonra bunlar kısa sürede çiçeklenirler. Bu kısımda galiba. Şu avlu dibi boyunca yaptım da. Şöyle. Şöyle.